Evet arkadaşlar, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün 7. sınıf matematik yüzdeler konusunu işleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar, öncelikle bir çokluğun belirtilen bir yüzdesini hesaplamak için çokluk ile yüzde çarpılır veya doğru orantı kullanılır. Peki bu nasıl olur? Şu şekilde. Mesela 180 sayısının %20'sini bulalım. 180 sayısının %20'si. Şimdi arkadaşlar ilk olarak basit yolu göstereyim. 180 sayısını %20 ile çarpacağız. Ne demek bu? Çarpı 20 bölü 100 demek. Peki nasıl çarparız? Sıfırlar birbirini götürür. Buradaki sıfırlar da birbirini götürür. 18 çarpı 2'den 36 olur. Yani 180 sayısının %20'si kaçmış? 36'ymış. Peki ben doğru orantıyı burada nasıl kullanacağım? Şu şekilde kullanacağım. %100'ü yani tamamı 180 ise %20'si kaçtır? Doğru orantıda ne yapıyordum? İçler dışlar çarpımı yapıyordum. İçler dışlar çarpımı yaparsam 100 çarpı x 100x eşittir 180 çarpı 20 3600. Şimdi arkadaşlar her tarafı 100'e bölmem gerekiyor. Ne için? Çünkü x'i yalnız bırakmam gerekiyor. Her tarafı 100'e bölersem x yüzler birbirini götürür. Burada da 2 0, buradan da 2 0 giderse x eşittir 36 olur arkadaşlar. Yani bu birinci yol, bu da ikinci yol. Bu iki yolda bana bir sayının, yani bir çokluğun belirtilen bir yüzdesinin nasıl bulunduğunu gösteriyor arkadaşlar. Bir de tam tersi var. Veya tam tersini göstermeden önce birer örnek yapalım. Mesela 75 sayısının %20'sini bulalım. Tam çıkmayabilir ama önemli değil. 75 sayısının ya da %50'sini bulalım, fark etmez. Şimdi arkadaşlar birinci yol bana ne diyordu? 75 ile 50 bölü 100'ü çarp diyordu. Şimdi bu iki sıfır birbirini götürdü. 75 ile 5'i çarpacağım. Daha sonra 10'a böleceğim. 75 ile 5'i çarparsam kaç olacak arkadaşlar? 375 olacak. Bölü 10 dersem bu onun bir sıfırını silmek demek. Buraya bir virgül gelmesi demek. Yani 75 sayısının %50'si neymiş arkadaşlar? 37,5. Öbür yolla yaparsam nasıl olacak? Öbür yol bana ne diyordu? Şunu diyordu. %100'ü yani tamamı 75 ise %50'si kaçtır? İçler dışlar çarpımı yapacağım çünkü doğru orantı kullanıyorum. 100 çarpı x 100x eşittir 50 çarpı 75 diyeceğim arkadaşlar. 50 çarpı 75 de 3750 olacak. Daha sonra her tarafı 100'e böleceğim. Sıfırlar birbirini götürdü. X kaldı. Buradan 2 sıfır, buradan da 2 sıfır sileceğim. Fakat ikinci sıfır olmadığı için bir virgül atacağım. Yani 37,5 olacak arkadaşlar. Bu iki yol bana bir çokluğun belirtilen bir yüzdesini bulmayı gösteriyor arkadaşlar.